Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Dünkü arena sonuçları itibariyle arkadaşlar yüz ellinci beş yıldızımızı da ekibe katmış olduk. yüz elli deyince aklıma geldi. Acaba oyunda kaç tane beş yıldız varmış? Hemen şuradan bir bakacağım. Kopya çekeceğim arkadaşlar. yüz yetmiş bir tane varmış. Öyle diyor. yüz yetmiş bir tane varmış. Bizim elimizde yüz elli tane beş yıldız var. yirmi bir tane beş yıldız henüz kayıp. İnşallah onları da zaman içerisinde bulacağız. Tabi stratejimiz şu şekilde. Arenaya yeni gelen her türlü beş yıldızı almak. bir buçuk yıldan fazladır arkadaşlar. Bu şekilde gıdıklıyoruz ve bir buçuk yıldır da alıyoruz abi. Arenaya gelen her beş yıldızı alıyoruz. Yani yenilerde hiçbir sıkıntımız yok kadroda. Ama eski hero'larda işte bulursak Allah bereket versin. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz arkadaşlar. İşte yüz ellinci beş yıldızımız da bu. Kimler eksik? Mesela normal yollarda bulabilir. Black Bolt'un bu arada ben beş yıldızını hiç görmedim abi ya. Varsa gören bilen yazsın hacı. Bence Black Bolt'un beş yıldızı yok. Yani verilerde var gözüküyor ama bence yok. Bu özel kristalden çıkıyor. Deadpool. Deadpool'un da beş yıldızı yok ki abi yani. Olsa dükkan senin. Bu özel kristal. Yani birçoğu aslında belki ama Colossus için sadakat kasıyorum. iki yüz seksen iki bin oldu. Elektro, Emma Frost yok mesela. Kaptan Marvel, Kingpin, Omega, Korkusuz, Korkusuz. Hadi şunları alacağız. Bunda sıkıntı yok. Sentinel yok. Wolverine'i geç. Bunu da geç. Yani şöyle baktığımda daha çok mutant ve kozmi, e, beceri sınıflarında eksiğim var. Yani bir, ondan sonracığıma nerede? Kingpin ve Korkusuzlar var arkadaşlar. Beceri sınıfta. Karadul da var. Bir de mutantlar da var. The Wolverine'leri falan geçiyorum. Onlar şimdilik özel kristallerde. Emma Frost ve Omega Red'in de beş yıldızı yok arkadaşlar. Neyse inşallah bulacağız. Arena sonuçlarına bir kere daha bakalım. Hemen şöyle çaktırmadan kimseye söylemeyin. Aramızda kalsın. Şöyle bir geldiğinde beş yıldız arenasında arkadaşlar seksen iki nokta dört M kasmıştık. Ve arkadaşlar yüz dördüncü olmuşuz. Yani normalden yukarıya gelmiş olabilir. Yani tahminim benim burada yetmiş beş M civarı. Yani sonuçlar açıklanmadı ama sanıyorum yine o civarlara gelmiştir. altmış beş, yetmiş, yetmiş, yani yetmiş ortalaması gibi gözüküyor arkadaşlar. yüz dördüncü olmuşuz. Yani yüz ellinci beş yıldızımız vatana millete hayırlı olsun. Şöyle bir gel. Yükseltelim gardiyanımızı.
Şu anda R birin üstüne atamıyorum. Elimde malzeme yok. <laughs> Malzeme sıkıntısı yaşıyoruz. İnşaat yapacağız ama beton ve çelik sıkıntısı var. Tamam, bir yirmi beşe Guardian'a attık. Zamanı geldiğinde bu arada muazzam yüksek hasarı çıkıyor. Guardian'a en az bir R üç R dört atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yine duruma göre bakarız. R beşte olursa hiç şaşırmayın. Potansiyeli var. Şöyle datasına baktığımda kritik atma oranı yüzde yirmi iki. Kritik attığında verdiği hasar yüzde yüz yetmiş beş. Zırh puanı düşük ama blok becerisi fena değil. Sinerjilerine baktığımda kendisi hariç tüm takımı arkadaşlar artı bin blok becerisi veriyor ki bu çok güzel bir özellik. Yine şuradaki gundilerle arkadaşlar kendisi hariç diğer tüm tam şampiyonlara ilk üç kusursuz blok yapıyor arkadaşlar. İlk üç blok kusursuz blok yapıyor ki çok önemli değil. Yani bu sinerjiler de önemli değil. Şu koca ayaklı olduğu zaman arkadaşlar doğru zamanlı bloklar iki saniye boyunca saldırı puanının yüzde elli miktarını eline bak, bu güzel. Bu güzel bir özellik. Yani siper attıkça rakibe hasar verebileceksiniz ve mesela atıyorum beş yıldız R beş yaptınız. İşte dört bin saldırı gücünüz var. Her siper artı iki bin saldırı gücü edecek arkadaşlar şok hasarıyla. Yani on siper yaptığınızda bu da size ortalama yirmi binlik bir saldırı gücü vermiş olacak arkadaşlar. Yani çok iyi. on siperde ki daha fazla siper yapıyoruz aslında normal dövüşlerde. Malmen'le ilgili ne varmış? Karıyı koruyucunun sıfır kuvvet oyuncuya sahip olduğu veya bir falan falan bir yükte kendisi kazandırıyormuş. Güzel, hadi bakalım. Köstebek adam durdurulamaz, kazanmak adına bir darbe engellerken bir canavar kütlesi tüketmezsin. Yani bu çok kullanılan bir karakter değil. O yüzden es geçiyorum. Diğerleri Fasa Fiso arkadaşlar. Yani Guardian'ın nasıl esprisi? Özel saldırı ikisi fakat arkadaşlar üzerine bir e, sarı yük açıyor. Bir denemesini yapalım hemen, bir yola çıkalım. O sarı yükleri biriktirmeniz lazım. Yani internette mesela üç yıldız ya üç yüz dört yüz K saldırı gücü görüyorsunuz ama yanlış yere girdik. Yani tabii o bence biraz zorlama yani beş altı tane L üç atmak çok ızdırap oluyor abi. Çok uzun sürüyor. Bence daha kullanışlı olması için bir L üç bir L iki daha makuldür. Yani asıl öyle ulan Allah Allah yeri tutturamadım ya. Kış askerini bulacağım. Yeni şeye daha alışamadık ya hacı. <laughs> Yani bence öyle daha makul. Deneyelim. Hemen buradan bir şöyle bir şey yapalım. Şunu çıkartalım. beş yıldız gardiyana gelelim. Ondan sonracıma şurada Malmen var. Malmen'i alalım. Heimdall'ı çıkarıp bir de kuyak alalım ki böyle şey ya da karınca alalım. Kaçıp kuçsun. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Nasıl bir hasar kütlesine sahip olacağız. Şu anda bizim saldırı gücümüz kaçmış? bin yüz yirmi dokuz.
Yani şu anda L iki attığımızda üzerimizdeki yük başına artı bin yedi yüz hasar verecek. Yani benim normalde L ikinin dolana kadar hiç L üç atmadan bahsediyorum. iki veya üç tane doluyor arkadaşlar. iki veya üç dolduğu zaman bu da size takriben her sekme için artı işte üç bin beş yüz dört bin civarı bir hasar vermiş olacak. Şurada sarı yükümüz henüz dolacak. Ve tabii ki burada uzun mesafeli atılan saldırılara siper attığınızda hem kusursuz blok veriyor arkadaşlar, hem de güç barınızı daha hızlı doldurabiliyorsunuz. Mesela sarı yük iki tane oldu Malmen'den dolayı. Malmen sinerjisinden dolayı. üç yüke çıktık. L üçümüzü doldurduk. Bir L bir atsın. dört tane sarı yüke çıkardım kendimi. Şimdi L üç atıyorum. L üç ile beraber bu yüklerin sayısını dolduruyoruz arkadaşlar. Efektleri güzel yalnız ha. Efektlerini like'ladım. <laughs> Siz de belki videoyu like'larsınız, belli mi olur? on yüke çıkardım arkadaşlar ve yükler on yükten sonra ufak ufak yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Yani düz dövüş hero'su ama yanına bazı ekstrem özellikler vermişler. Siper atıp vuruyorsunuz. Yani siper atman da vurabilirsiniz de. Önce böyle bir L iki denemek istiyorum. Arkada altı binler falan onlarca sekiyor. dokuz binler çok güzel sekti. Yani dediğim gibi sadece L üç atıp sadece L üç atıp arkadaşlar arkasına L iki bile atsanız muazzam bir hasar veriyor. Kesinlikle kasılır ve yüksek hasar babında da kullanılır. Alamayan varsa mutlaka kassın alsın arkadaşlar. Lazım olacak, ben size söyleyeyim. Acaba düşünüyorum beş yıldız kopyasına kassam mı diyorum. Sonra boş ver diyorum. <laughs> Çünkü kopya özellikleri de çok güzel. Çok güzel kopya özellikleri var. üç yıldızını tanıtırken söylemiştim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ki keza burada beş yıldızı daha fazla özellik veriyor. Hemen bir tane L üç atıyorum. Yani karakter L üç artı L iki hero'su. Şak. on bir yüke çıkardık.
E tabi bir de burada kış askerinin hantal dövüş sistemi de var. O da biraz hantal. Bu sefer birkaç tane L üç atayım da öyle atayım. Böyle şekil yapayım. <laughs> Hani video böyle videonun kapağında böyle öf hasarı kes falan olsun. Anlatabiliyor muyum? Tabi dediğim gibi o çok bu ben yani sürekli L üç atarak atıyorum mesela beş tane altı tane L üç atıp biriktirip ondan sonra L iki atmanın çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir L üç atmak takriben otuz beş combo arkadaşlar. Takriben otuz beş combo. Yani sizin bunu beş taneye toplamanız abi yapıyor yüz altmış beş combo. Bir de L ikiye çıkmak ortalama yirmi combo. Eti Canga gibi oldunuz vallahi. <laughs> Yani o, o, o biraz yaş ya hacı. Ama yapıyor mu? Yapıyor. Şey gibi düşün. Kaban bir karakter getiriyormuş. İşte iki bin combo yaparsan ondan sonraki her vuruş direkt knockout. Yani böyle bir şey gibi geliyor bana şu anda. Dediğim gibi yine fazlaca kurcalayıp mıncıklamak lazım. Şu anda çok oynadığım bir şey değil. Yani çok taze. Bir beş yıldızını R üç R dört atayım. Mıncıklarız hep beraber bakarız. Atacağım mı L bir? Acele etme lan. Vallahi bak. Bir arkadaşlara falan uğra git gel. Bizim vaktimiz çok burada. Hop atalım bir L üç daha. Şu on sekiz tane yük vardı üzerimde. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Şak. R biri kaç vuruyor L üçte? üç bin yedi yüz artı bir de şok hasarının belli bir kısmı daha var. beş bin falan da. yirmi dört tane yük oldu üzerimde. Koçum benim. Ben bunu bir elli altmışa çıkartayım bak sen o zaman gör. beş saat sürer ona bir şey demem. <laughs> Millet öyle yapıp atıyor video. Yani bunu bu arada yapıp atmalarında bir sıkıntı yok abi. Karakter böyle ne yapsınlar? Yani benim buradaki ince sistemim aslında kabama. Atsana hacı neyse ya ister at ister atma. Senin bedenin senin kararın. Biraz daha hızlı oynayalım. Artık sadece L bir atmasını beklemeyelim. bir L üç daha atıyorum. Şimdi bir koyacağım. Ee, önümüzdeki üç hero'yu birden öldüreceğim. Tek bir tanesini değil. Önümüzdeki üç tanesini birden gıdıklayacağım. <laughs> Öyle, öyle hasar vereceğim.
otuz tane yük oldu. Ulan kim tutar beni be. Bir gün yine çok iyiydim. <laughs> Var ya elim diyor ki git lan şuna bir L iki at diyor. otuz yük olmuş şimdi ne vurur be diyor. Ama yemezler diyorum. Şak otuz yük varken bir L üç daha atıyorum. Yükleri biriktiriyorum. Yakında gıdıklayacağım. Dediğim gibi yani bunun rütbesini yükseltirsek çok çok daha güzel hasarlar görürüz. Ki yükselteceğim yani dediğim gibi en az bir R üç, hatta duruma göre R dört bile atabilirim. R dörtten sonrası artık çok keyif alırsam tabi R dört attıktan sonra oturup kış askerine deneyecek halim yok. Gireceğim altıncı sahnenin belli başlı külfetli yerlerine deneyeceğim. İş görür mü diye. Çünkü daha R beş atacağız. Daha bolca R beş atacağız gibi gözüküyor. otuz altı tane kuvvet alanım var şu anda koçum benim. İyi dayanıyor yalnız ha, baksana blok blok yapıyoruz o kadar ama. Son bir D üç daha atıyorum, yeter yeter, sıkıldım valla. Ben sıkıldım abi, böyle on tane L üçte biriktirmek ızdırap ya. Kaç vuracak bir anda göremeyeceğim ama ben videonun kapağına yazmış olurum büyük ihtimalle, siz videonun kapağında göreceksiniz. Yani videonun kapağını daha yapmıyorum. Önce video çekiyorum, ondan sonra içinden güzel bir kare çıkartıyorum. Kapağı da yazıyorum. kırk iki tane yüküm oldu. Biraz daha akınsam var ya <laughs> milyon vuracağım ha. Hadi bakalım D iki dolunca yapıştırıyorum acılar. Tutmayın küçük enişteyi. Ey maşallah. Ey maşallah. <laughs> Artık bir şey kalmadı. Kaç vurdu bilmiyorum. Vurdu, bir miktar vurdu. Artık ben onu toplar kapağa yazarım <laughs> ne kadar vurduğunu. Ya daha fazla L üçte biriktirip atabilirsin de. Dediğim gibi yani bana çok şey gelmiyor abi. Çok makul gelmiyor o olay yani. doksan sekiz tane L üç at. Arkasına gel. Ha ama karakter bu mu? Bu, yapacak bir şey yok. Ama şunu diyemem yani, öf karaktere bak ne gömçürttü be falan diyemem. Ama bak dört tane yük varken L ikim doldu, atıyorum. Bak böyle gayet güzel vuruyor abi. Böyle de çok iyi vuruyor. Yani şey değil böyle şişirip şuşurmaya gerek yok yani. Doldukça L iki at gitsin. Biraz da şeyle deneyeyim. Sınıf bonus yese de şu Kaptan Marvel'ı da azıcık denemek istiyorum.
Doldu mu L iki at abi. Yani çok güzel hasar veriyor, bunu söyleyebilirim. Ama tabi o üzerine biriktirdiğin L üçlerle falan o başka bir şey veriyor. Dediğim gibi maksimum bir tane L üç atacaksın, bir tane de L iki. Yani beş yıldız R beşini yaptığın zaman tahmin ediyorum yüz K civarında bir hasar verir. Ya da belki yüz elli iki yüz K bile çıkabilir. Denemek lazım hep bunları. Şimdi L iki'm de olsun, direkt atacağım. Aa, doldu. Dur, yüküm geliyor. Yüküm gelir. <laughs> Tamam, üç yük oldu. Gel bakayım. Vuruyor vuruyor. Güzel vuruyor yani. Ben beğendim karakteri acılar. Yani L üç artı L iki yapmasanız bile gene vuruyor. Yani R beş atsan L ikisi atıyorum garanti elli altmış K'sı var yani. Hadi alıyorum elli K olsun. Allah bereket versin. Hiçbir şey yapma. Doldukça L iki at. Tabi R beşten bahsediyorum. Daha, daha bu karakteri çok deneyeceğiz arkadaşlar. Çok deneyeceğiz. Tamam, karakter bundan şöyle bir şey olabilir. Bir drone da deneyim demişken. L bir artı L iki. L bir artı L iki olabilir. O zaman L bir ne zaman atacağız? Tam L iki dolmaya yakınken atacağız arkadaşlar. Tam L iki dolmaya yakınken L bir atacağız. Şak. Hemen dört yükü verdi gördüğün gibi. Şekil A. Buradan L ikini dolduracaksın arkasına bir de. Ama bunu yapana kadar L üç atarım abi. L üç artı L iki atarım yani. Vuruyor lan, baya baya vuruyor oğlum herif. <laughs> R bir vuran bu daha. beş yıldız R bir vuruyor. L ikide yirmi otuz K gözünü seveyim. Ve garanti vuruyor. Abi çok güzel yapmışlar. Ben beğendim karakteri. Dediğim gibi hiçbir şey yapma. Sadece çık L iki çık. Ben çok beğendim karakteri. Yani şeytan diyor ki git kopyasına kas diyor da işte ben şeytanı pek sevmiyorum. <laughs>